Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'da bin abone nasıl olunur, dört bin saat en kısa sürede nasıl tamamlanır onu anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi ben bin iki yüz on üç abone ve para kazanmam açık e, durumda. Şimdi arkadaşlar ben bunu nasıl yaptım onu göstermeye çalışacağım size de. İnşallah siz de en kısa sürede bu duruma gelirsiniz. Arkadaşlar öncelikle Facebook'ta bir sürü e, YouTube abone kasma ve yardımlaşma grupları var. Görmüş olduğunuz gibi bir benzer e, örneği burada. Bunun gibi birçok grup var, sayfa var. Bu gruplarda gönderi olarak paylaşım yapabilirsiniz. Linkinizi veya ne bileyim herhangi bir şey yazıp bir paylaşımda bulunabilirsiniz. Ya da e, gruplarda gönderi yapan kişilerin gönderileri altına yorum yapabilirsiniz. Aynı şekilde yorum yapmış olan kişilerle birebir iletişime geçebilirsiniz. Yani aslında birebir iletişime geçerek geçmek daha sağlıklı, daha iyi sonuçlar e, elde edilir bu şekilde. Arkadaşlar e, Facebook haricinde bir de Messenger'da e, bunun gibi bir sürü grup var arkadaşlar. Bir sürü grup. Messenger en etkili olan yerdir arkadaşlar. Bu gruplara katılarak çok iyi bir ilerleme e, kaydedebilirsiniz. Çünkü e, buradaki kişilerle birebir iletişime geçiyorsunuz. Bu şekilde abone olup izleme alıyorsunuz. Arkadaşlar her abone olduğunuz kişiyle en az üç dakikalık bir izleme isteyin. Çünkü bu şekilde daha sağlıklı, daha yararlı oluyor. E, YouTube direkt sadece izleme olmadan abone olan kişileri e, belli bir süreden sonra abonelikten atabiliyor. Bu durumun oluşmaması için en az üç dakikalık izlenmenin olması gerekiyor. Hem sizin için izleme olarak da abone olarak da iyi olur. E, bu şekilde arkadaşlar gruplara katılarak kişilerle birebir iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar da yazmış burada zaten abonelik için özele bekliyor, bekleniyorsunuz. Aynı şekilde üç dakika izlenme, abone, like, bunun gibi e, bir sürü şey yapabilirsiniz. Kişilerle birebir iletişime geçmeniz sizin için e, çok daha faydalı olacaktır. Bunun haricinde arkadaşlar e, Telegram grupları var. Şu an bende Telegram yok. Telegram gruplarında arama kısmında e, YouTube yardımlaşma, abone falan herhangi bir şey yazarsanız zaten hemen çıkıyor. Oradan da e, Telegram gruplarına katılarak e, bunu iyi bir şekilde ilerletebilirsiniz bu durumunuzu. Ama az önce de dediğim gibi e, en faydalı, en iyi olan yer Messenger arkadaşlar. Messenger gruplarına katılmaya çalışın. Onun haricinde arkadaşlar eğer e, gerçekten iyi bir izleme almak istiyorsanız, iyi bir ilerleme kat etmek istiyorsanız aynı şekilde YouTube videolarınızı reklam verin arkadaşlar. Çünkü ileride para kazanmak için öncelikle bir miktar paradan vazgeçmek gerekiyor. Arkadaşlar Google Ads uygulama sitesinden Google Ads sitesinden şöyle arkadaşlar ilk çıkan sitede videolarınıza reklam verebilirsiniz. Bu şekilde videolarınızın birçok kişi tarafından e, izlenmesini sağlayabilirsiniz. Bu sizin için çok faydalı olacaktır. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar, yani eğer izlenme almak istiyorsanız, ileride para kazanmak istiyorsanız ilk başlarda bir miktar paradan vazgeçmeniz gerekiyor. Ee, ben hepsi bu şekilde yaptım. Yani reklam, videolarımı aynı şekilde bir miktar reklam da verdim. Ee, çok uğraştım arkadaşlar. İnşallah siz de istediğiniz duruma gelirsiniz bir gün. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın.